Merhaba Rıza abi. Aldım abi sesi. Sağ olun Rıza abi. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Valla sağ olasın.
Zeynel Bey'den olma, Cemile Hanım'dan doğma, Dilek Yüce Tepecanımızın bir rızalığını, bir helalini sizlerden dileyeceğim. Aranızda bulunduğu, üzerinizde bulundurmuş olduğunuz kapılık, komşuluk, dünyalık, ahiretlik, maddi ve manevi haklarınızdan ötürü haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Verdiğiniz helallikler hak katında kabul ve makbul. Dersim canımızın bir helallik ve rızalığını sizlerden isteyeceğim. Ya aranızda bulunduğu yedi, içti, kondu ve göçüyor. Var ise üzerinizde bulundurmuş olduğunuz kapılık, komşuluk, dünyalık, ahiretlik, maddi ve manevi haklarınızdan ötürü haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Verdiğiniz helallikler hak. Muharrem Bey'den olma, Dilek Hanım'dan doğma. Cem canımız aranızda bulundu, yedi, içti, kondu, göçüyor. Var ise üzerinizde bulundurmuş olduğunuz kapılık, komşuluk, dünyalık, ahiretlik, maddi ve manevi haklarınızdan ötürü haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Helallikler ile ahirete göçmeyi Cenab-ı Mevla cümle cellimize nasip eylesin. Değerli canlar, cenaze için yapılacak en güzel hizmetlerden bir tanesi de ardından namaza durmak, duada bulunmaktır canlar. Bu niyet üzerine yapacağımız bağışlama duasından sonra kılacağımız cenaze namazımız dört farz-ı kifayeden oluşmaktadır. Merhume canımız için yapacağız. Niyetimizi edip cenaze namazımızı eda ettikten sonra saflarımızı bozmayacağız. Ve aynı şekilde niyetimizi ruhu revanları için ve bilhassa da Allah rızası için El Fatiha. Salat ve selam Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murtaza'nın, Ehl-i Beyt'inin sahibi Allah. Yalnız senden dileriz yardımı, inayeti ve yalnız sana ederiz kulluğu, ibadeti. Hidayet eyle bizleri doğru yola. O kendisine nimet verdiği Katar 12 imamdan, Ehl-i Beyt'ten ayırma ya Rabbi. Şefaatleri iki cihanın serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Ehl-i Beytine komşu eyle ya Rabbi. Fatıma Zehra annemizin, Hatice Kübra annemizin, Ehl-i Beytimizin sancağı altında toplanmalarını, toplanmayı cemi cümlemize. Hatun niyetine durduk divana, uyduk Kur'an azim-i şanı ve Ehl-i Beyti Resulullah'a. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber.